Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Anayasa Mahkemesi H D P kapatma davası iddianamesi için verdiği iade kararını henüz hayata geçirmedi. Edinilen bilgilere göre iade için gerekli tebliğ yazısının hazırlıklarında sona gelindi.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye ve P Y D'ye yaslıyoruz.
Yüksek Mahkeme otuz bir Mart tarihinde usul yönünden eksiklikler olduğunu belirtmişti. Aynı zamanda iddianamedeki bazı kişilerin fiillerinin parti kapatma gerekçesiyle ilişkilendirilmediğini ifade etmişti. İade kararı çıkmasına rağmen iddianame henüz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına ulaşmadı. Ulusal Kanal'ın yargı kaynaklarından edindiği bilgiye göre iade kararının gerekçelerinin yazımının tamamlanmak üzere olduğu öğrenildi. İddianame geri gönderilmesinin ardındansa gözler Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına çevrilecek. Başsavcılık iddianame eline ulaşmasının ardından dosyada tespit edilen eksiklikleri giderecek. Hayatını kaybeden sanıkları iddianameden çıkaracak. Başka illerde soruşturma ya da davası olan şüpheliler nezdinde ilgili savcılıklarla yazışmalar yapacak. Eksikliklerin tamamlanmasının ardından dosyayı yeniden Anayasa Mahkemesi'ne sunacak. Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu da belirli bir günde toplanarak iddianamenin kabul edilip edilmeyeceğini görüşecek. Kabul edilmesi halinde iddianame H D P'ye gönderilecek. H D P'lilerin usul ve esasa ilişkin savunmasının alınması sonrası iddianameyi hazırlayan Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin de esas hakkındaki görüşünü sunacak. Ardından raportörün davaya ilişkin hazırladığı rapor on beş Anayasa Mahkemesi üyesine dağıtılacak. Yüksek Mahkeme Başkanı Zühtü Arslan'ın belirlediği bir gün yapılacak toplantıda kapatma istemi esastan görüşülecek. Kapatma kararı çıkması için üçte iki çoğunluğun sağlanması gerekecek. on beş üyeden onunun evet oyu kullanması halinde kapatma kararı çıkacak.